Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta gördüğünüz gibi ilk evcil hayvanımızın mezarı. Arkadaşlar adını bulamadım. Medi Medi yapacağıma gittim Medi Medigil yaptım. Ee, onu düzeltebiliyor muyum? Düzeltemiyorsam da bir şey olmaz. Doğum tarihi sıfır altı nokta on altı nokta iki bin yirmi bir, sıfır altı nokta sıfır altı nokta iki bin yirmi bir ölüm tarihi. Çok kötü bir durum. Arkadaşlar bu bölümde hedefim bayağı bir kum kazmak. Ben kum yeri bulacağım şimdi arkadaşlar. Hatta ben bulup geleyim en iyisi ya da biraz birlikte arayalım. Eğer bulamazsak şey yapacağım. Arkadaşlar bakır bulup dürbün yapacağım. O yüzden bir önce bir madene girelim. Şuradan mı girsem ki? Girdim. Hemen şimdi şuradan girelim. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyenlerin çoğu kişi like atmıyor. Görüyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Hemen şuraya şöyle koyalım bunları. Gidelim. Artık bir elmas zaman diyorum ama Minecraft değil diyor. Arkadaşlar biz bunu bulurken ben videoyu durdurayım en iyisi. Ben bakır bulup geliyorum. Arkadaşlar boş verin dürbünü, boş yere aramayalım çünkü daha çok malzeme gerekiyor dürbün için. Bir dakika hemen yer değiştir. Arkadaşlar bir dahaki bölümde amacım şey çiftlik yapmak. Yani o yüzden tohum da ihtiyacım olacak, tohuma. Ama onları ben video dışında halledeceğim, tohumu falan yapacağım. Önce bir şey yapalım. Ee, ona ne derler ya? İşte böyle bitki ekeceğimiz yer işte tarla yapalım önce. Ondan sonra da işte zamanla şey yaparız. Hemen şöyle çıkalım. Hmm, şuradan indik aşağı. Ve arkadaşlar X P bayağı alacağız. Ee, o yünlerle iki tane koyun, iki tane koyun, iki tane inek ve tohumlarla da iki tane şey. Ben hemen kumluk bir arazi bulup geleyim. Evet, gelmiyor. Heh. Evet arkadaşlar daha çok uzun yol gitmeden hemen burada bulduk. Hemen toplayalım şunları. Şöyle alalım. Bu arada birazdan yaratıklar ortaya çıkacak. Topla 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 topla.
Kumlardan cam yapacağız arkadaşlar ve evimizde cam kullanacağız. Ee, evimiz dediğim gibi Furkan Yaman'ınkine benzeyecek, izleyenler varsa. İzlemeyenler yoksa da söyleyeyim, öbür videodan izleyebilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bizde de akıl var yani. Evet, bu arada öleceğiz. Arkadaşlar buradan sağ kurtulmamız mümkün değil ama yani siz bir şey dememişsinizdir umarım. Ha, bir şey dediyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ölünce envanterim gitmiyor. O hileyi açtım. Ama arkadaşlar o kadar çok kullanmayacağım. Yani bilerek ölmüş, ölmem, ölmüş, ölmeyeceğim. Bilerek ölmeyeceğim. Kısaca söyleyeyim. Hemen şöyle topla topla topla. Topla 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 topla. Hemen yukarı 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 ölüyorduk. Ve acıkmışız ama hiç canım yok. Yemeğim yok yanımda. Arkadaşlar hemen eve gideyim. Gidelim. E, Bismillahirrahmanirrahim. Hemen gel lan buraya. Tamam, o öldü. Creeper mı? Kaç abi kaç. Ama nereye kaçacağız? Evimiz kaçacağımız tarafta. Oo. Çok fazla canavar var etrafta. Kaçmamız gerekiyor buradan. Koş. Creeper var. Creeper sıkıntı. Bu arada odaya abim geldi. Kusura bakmayın. Arkadaşlar Creeper bizi öldürmezse çevreye zarar versin. Umurumda değil. Hatta bir tane Creeper evcilleştirelim biz. <laughs> Adı da pis Creeper olsun. Ee, hadi ya. Nerede? Arkadaşlar ölsek mi ki? Hadi ölek ya. Hakkınızı helal edin. <laughs> Hatta ölmeden önce kum kum kazalım. Lan bu neden kazılmıyor? Suyun altındayız ya, zor kazılıyor. Arkadaşlar bir şey olmaz değil mi ya? Oğlum çok saçma değil mi? Kumun altında bir şey niye zor kazılsın? Evet, evimize geldik. Şimdi uyuyalım hemen. Ardından topladığımız şeylere bir bakalım. Yanımızda artık yatak bir tane. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar bu arada bayağı bir şey demir harcadım. on yedi tane demirim kaldı. Şöyle e, chest, chestlerimi göstereyim. Arkadaşlar şurada şunlar var. Kazma. Aa, bende varmış zaten. Bizim amezit, ametist herhalde. Ona ihtiyacımız var.
Onu da buluruz. Biz sıkıntı değil. Ben video dışında bulurum. Burada iki tane demir kazmam var ve yanımda da iki tane demir kazma. Şundaydı herhalde değil mi? Buna koymuşumdur ben değil mi? Evet, bir tane var. Herhalde bir tanesini kırdım. Arkadaşlar gerçekten video dışında da bayağı bir arıyorum ve elli beş tane toplamışız. Şimdi gidip hemen bir daha toplayalım. Run. Biraz hızlı olmalıyız. Hadi ya. Arkadaşlar çiftliktir, tarladır, onların hepsini yapacağız. Ben şimdi şu sıralar çok madene gidiyorum. Ama artık madene gitmeyeceğim. Merak etmeyin yani madeni bırakacağım. O kadar çok madene gitmenin de bir anlamı yok. Arkadaşlar bir de bir tane daha şey yapacağım. Yapıcı moda alacağım. Bir tane yapıcı modda server bayağı bir var. Kardeşim oynasın diye açtım. Çok oynamadığı serverlardan birisinde şey yapacağım. Siz ne isterseniz başta, başta ev yaptım olacak. Böyle kuars bloklarındandır filan bir tane ev yapacağız. Ondan sonra yanına havuz yapacağız. Çiftlik yapacağız. Ee, bir sürü şey yapacağız oraya da ama yapıcı moddayken. Yani ne istiyorsan alabilirsin modunda. Bu arada biz nerede bulmuştuk orayı ya? Heh. Burası değildi ama olsun. Yakın bir yer ya. Hemen şöyle kırdık, çıkalım. Çok iyi, tamamdır. Şuradakilerin hepsini alalım şimdi. Güzel. Suyun gelmesi iyi, hiç iyi olmadı. Hemen şöyle topla. Şöyle alalım. Gel sen de. Bayağı bir kum toplayacağız böyle. Hop. Şöyle. Bakayım kaç tane olmuş. Keşke bu yanımdakileri atsaydım. Evet, bir set yirmi dört tane olmuş. Biz bayağı bir toplayacağız hepsini. Hepsini toplayalım. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar hepsini toplamaya kalksam bayağı bir uzun süremi alır.
Arkadaşlar ben, ben bayağı bir kum, kum toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç set dört tane topladım. Şimdi hemen bunları pişirelim. Bakalım yakıt yok burada. Burada. E burada da yok. E burada burada da yok. Hiçbirinde yok mu? Yok, yok. Bir dakika, hiç kömürüm yok. Ha, var, tamamdır. Hemen şöyle koy. Ondan sonra şunu koy, şunu koy, şunu koy. Ee, şunu koyalım. Şöyle. altmış dört, altmış dört, altı tane daha oldu. Hemen şimdi bunları fırına koyup pişirelim. Bakalım altmış dört şu, ha, yakıta <laughs> koyacağım. Tam tersini yaptım. Şimdi koydum. Cam gelecek ondan. Ondan sonra bunda yakıt varmış zaten. Bir dakika. Şöyle yap. Arkadaşlar size bir bak göstereyim mi? Hala pişiyor. Yani boş yere öyle meşale yapmak istiyorsanız ama harcamak istemiyorsunuz bunu. O zaman böyle yapın. <laughs> İşte mükemmel taktikler bakın. Ee, hemen şöyle şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyup geri alalım. Ondan sonra şunu şuraya alalım. Şöyle. Bunu harcayalım. Harcamayalım yine de arkadaşlar. Önemli bir şey nasıl olsa. Hop. Gördüğünüz gibi beleş. Tabi bunlar bitecek yani. Bitince de geri koymalısınız. Hatta şöyle yapıp biraz iki tanesini. De de durun durun. Böyle yaparsanız boş yere harcamış olursunuz. Çünkü dolmuyor. Tamam, bunlar pişe dursun böyle. Biz de hemen biraz şey e, taş kazalım mı diyeceğim. Bir bakalım, bize bayağı bir taş lazım olacak yine. Bakalım. Tamam ya, tamam, yeterli taşımız var. Ee, biz yine de kazmamızı alalım. Şöyle kömürleri diz diz diz. Kürekleri de diz. Yine ke yine alacağız arkadaşlar. Ben video dışında toplayacağım. Koy demiri, koy koy koy. Ee, sen gel, seni bir dönüştürelim. Sen bayağı bir meşalemiz de var arkadaşlar. İstersek yapabiliriz yani. üç set on altı tane şeyimiz var. Ağaç da dikeceğiz. Burayı ağaçlandıracağız <laughs> arkadaşlar. Hemen şöyle yiyecekleri yanıma alayım. Pişmemiş yiyeceğimiz var mı? Varsa hemen onları da pişirelim. Bir tane boş fırınımız var. Önce bir uyuyalım.
Sabah olsun. Ee, arkadaşlar videolar yine böyle on yedi dakikalık falan olacak. Siz de emeğe saygı bir like atarsınız yani. Ee, yakıt bitmiş. <laughs> İşte bunun da bu sıkıntısı var arkadaşlar. Ben gideceğim için şimdi gideceğiz ya. Hani toplamaya gideceğiz. Ya da gitmeyelim. Yakıt hemen girsin şöyle. E, dört üç yedi tane gidiyor. Tamam. Ya da arkadaşlar dursun ya. Bir şey olmaz, toplarız. Zaten toplamak işime geliyor benim de. Tamam, bundan da yedi tane al. Ondan sonra hemen şuradan bir setlik daha. Arkadaşlar seviye verdiği için işime geliyor. Yoksa benim de işime geliyor değil yani. Yoksa ben niye kazmak isteyeyim? Bu arada hepsinde bitti. Değil mi? Yakıt bitmiş. Ee, bundaki devam ediyor. Bir tane daha yakıta ihtiyacımız var ya. Bir tanesinde hepsinin bitmesi lazım. Heh, evet bitmiş. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle yirmi beş tane oldu şimdi. Güzel. Hmm. Ne yapacaktık? Kömür alalım. Hmm, sen şöyle. Sana da koyduk mu? Hepsinde var şu anda malzeme değil mi? Aynen. Buna da yemek koyalım şimdi. Hemen şöyle. Bir dakika, hemen şunu rica edeceğim. Arkadaşlar ama bence iyi taktik yani. Ben tavsiye ederim. yedi tane de buradan. otuz üç. beş tane de buradan. Ondan sonra al, <laughs> sen girdi. Çok iyi ya. Arkadaşlar toplamaya da gitmeyiz ya. Yani bu video bir öyle madenlere inmeyelim. Öyle karanlıklarda gezmeyelim bu videoda bir. Bu video şöyle bir rahat olalım ya. Bu video bir evimizi rahatça yapalım değil mi? Hmm, gel senden de. Tamam güzel. Sen de gel. Sen de gel. Güzel güzel. Arkadaşlar şimdi ne yapsak ki? Gelin biraz kömür mü kassak? Arkadaşlar bu arada kendi madenimi yaptım. Ee, şerit madenciliği yapacağım. Ama biraz uzağa yaptım. O yüzden buraya yenisini yapacağım. Yani boş yere gitmeyelim. Gelin seviye kasalım. Hem de lazım olacak. Çok vermiyor kömür ama şey, adını unuttum. Hani var ya bir tane kırmızı, o güzel veriyor. Gelin şuradan gidelim. Kömürleri alıyoruz arkadaşlar yani. Kömürler hem seviye veriyor, hem X P veriyor, hem de lazım. Yani tamam o kadar lazım değiller ama yine de lazım, alalım. Tamam, daha almayacağım.
Almayacağım. Bakır yok. Bize şöyle biraz altın mı versen ki diyoruz. Neyse arkadaşlar hiç uğraşamayacağım ya. Çık çık hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam yani şimdi gidip onu yap şunu yap bunu yap. Çok hiç yani çıkalım biz hemen. Şöyle merdiven yapalım buraya da bir tane. Hatta burası şey olsun. Al sana maden işte abi. Beş beleş. Al hemen kas şöyle. Ya da boş ver. <laughs> Ona da üşendim şimdi ya. Ne kadar üşengeç bir insan. Bu arada bunu kabul ederim ben. Üşengeç birisiyim. Şöyle. Sen de gittin. Lan. Tamam. Çüş o neydi? Arkadaşlar hemen şöyle camları alıp koyalım biz. Ee, ne kadar cam piştiyse. Hepsini alıp koyalım. Çünkü video bayağı uzun olacak yoksa. Tamam zaten bir setlik olmuş. Hemen şöyle. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar çıkmak için bundan koyacağım. Boş yere harcamayalım yani şimdi. Hemen şöyle. Gelsin cam. Gel şöyle. Çok iyi, tamamdır. Şöyle arkadaşlar ne dersiniz yani ev bence kötü olmaz. Güzel olur böyle. Şimdi bundan sonra bunları koyacağım. Bunun üstüne de taş koyacağız. Öyle amaz, amazit midir nedir işte ondan bulursak da ondan koyacağız. Ula bence güzel olacak evimiz. Arkadaşlar şurası görsel şöleni bozuyor ama hiç sıkıntı değil. Bilmem belki koyarım. Oha! Bir tane adam bir yanladı arkadaşlar şuradan. Senin de üstüne koyalım. Birinci tur bitti bile. Hemen şöyle üçer üçer gidelim ya. İki tane daha. İki tane. İki tane. Hemen aşağı yukarıdan neyse alırız sonra. Hemen şöyle. <laughs> Oha! Yürü git.
Hemen in lan. <laughs> Oha oğlum. Bunlar anormal lan, anormal. Yürü git. <laughs> Arkadaşlar duyuyor musunuz? Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama burada çok değişik şeyler oluyor. Adam böyle bir şey yapıyoruz sanki. Alt tarafı iki vurduk. Ma! Ay yürü git. kırk dört tane yeter herhalde. Hemen şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle. Lan. Ha tamam. Şimdi. Ya bak ama senin yüzünden düştüğümü biliyorum. Arkadaşlar biz niye uğraşıyoruz? Merdiven yapalım hemen. Ee, nerede? Merdiven yapmak için ne gerekiyordu? Merdiven. Yazalım. Oğlum bunlar yemin ediyorum dayak istiyor ya. Öldürsek mi ki arkadaşlar buradaki koyun sürüsünü? Yap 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 yap. Ya çok yapma ya, mal mıyım ben? Neyse hadi hemen şöyle, tamam. on iki tane yeter herhalde değil mi? Yukarı çıkmak için. Hoppala tamam. Şöyle şimdi hop. Hop tamam. bir iki. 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 bir iki yo. bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. Arkadaşlar ya. Yeter mi ki? bir iki. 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 Ya elim ağrıdı. Ve bitti. Bir saniye arkadaşlar. Kapatalım şöyle kapıyı. Aha, aşağı inelim. Bakayım. Oğlum yeter artık, hepiniz pişsin. Pişseler bir. Arkadaşlar gördünüz şu anda neredeyse üç set harcadık. üç set cam bile yetmedi. üç set şey işte. Ne yapacağız ki buraya böyle? Lan. Mecbur arkadaşlar burayı kırıp tekrar çıkacağız.
Şöyle tamam, buraları yapmışız. Ve şimdi yetecek arkadaşlar. Cam bölümünde bu videoda bitiriyoruz. Arkadaşlar şuraya boş yere harcamayayım demiştim ama olsun, harcayacağım. Ee, şöyle bir tane yaptık mı şöyle five you mama said. <laughs> Hemen şöyle üçlü yapalım. Ondan sonra aşağı inip altına da koyalım. Ve evet arkadaşlar, işte yeni evimizin yeni hali. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Video yirmi bir dakika olmuş. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.